Öf ya. Eh kadın, eh kadın, neredesin be kadın? Ah, Suzan, bir eve gel, ben sana sorarım.
Ya sor bakayım.
Suzan, tamam Suzan, soruyorum. Neredesin Suzan? Sabah bir çıktın, çıkış o çıkış. Cebini de kapatmışsın. Yani meraktan öldüm canım. Sağa sola dürbünle bakmaktan helak oldum.
Kör ol Avni mi? Kör ol. Bak ne aldım.
Ne aldın? Aman Allah, bu bir... Aha, teleskop bana mı?
Hayır bana.
Sana mı?
Evet bana. Bundan sonra bu evde demokrasi işleyecek Avni Bey. Ver bakayım şunu bana. Sen nasıl bütün gün Betüş Hanım'ı gözetliyorsan ben de bundan sonra şu karşıki villadaki yakışıklı bekar Recai Bey'i gözetleyeceğim.
Recai, aa, olur mu öyle şey? Saçmalama be.
Ya neden olmuyormuş Avni Bey? Benim başım kel mi ha? Kel mi? Gözetleyeceğim. Oh olsun sana.
Ama tamam, demokrasilerde çare tükenmez Suzan Hanım.
Dur be. Gebertirim. Çekil.
Ya işte böyle Betüş'cüm. Çileğin ailesi bir muamma. Kimsesi yok garibimin. Ha demin annenlere uğradım. Onları da tembihledim çocuğa güvenilir bir aile bulsunlar diye. Sen niye bir şey söylemiyorsun? Ben geldiğimden beri aklın sanki başka yerlerde kızım.
Perihan teyze.
Canım.
Belki de Çile'ye yeni bir aile bulmamıza hiç gerek kalmayacak.
Neden? Aa, yuvaya geri mi dönecek?
Hayır hayır. Onu biz evlat edineceğiz.
Ne diyorsun?
Sadık'la konuştuk ama daha çocukların haberi yok. Şimdi Sadık evde, onların sinemadan dönmesini bekliyorlar. Eğer Cem'le Ceren de kabul ederse Çilek artık bizim kızımız olacak.
Ay bu harika bir haber.
Ama Perihan teyze, acaba Peri Esirgeme Kurumu bize zorluk çıkartır mı?
Niye çıkarsın hayatım? Onların istediği bütün şartlar sizde var. İyi gelirli, güvenilir, sevgi dolu bir aile. Daha ne olsun Betüş'üm?
İnşallah, inşallah olur. Çocuklardan haber bekliyorum.
İnşallah.
Bence bu konuşmayı çocuklarla baş başa yapmanız daha iyi olacak Sadık Bey.
Bakalım nasıl karşılayacaklar.
Onlar da annesiz büyüdü. Çileğin halinden anlarlar.
Nasıl yani? Bir kardeş daha kabul ederler mi diyorsun?
Dün sabaha kadar ediyorlardı zaten.
Ha, ah, geldiler, kapıya bak. Dur, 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 sen bakma, ben bakayım. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk baba.
Sen bugün işe gitmedin mi? Hani hafta sonunda çalışacaktın baba?
Umur Bey aramadığına göre demek ki toplantı iptal edildi. Sinema nasıl geçti bakalım?
Çok eğlendik değil mi Çilek?
Tuğçe de Çilek'i çok sevdi baba.
Çocuklar, ikiniz de içeride bir şey konuşabilir miyiz acaba?
Olur.
Çilek de gelsin baba. Nasıl olsa ondan gizlimiz saklımız yok ki.
Yo hayır, o gelmesin. Bu üçümüzün arasında konuşmamız gereken bir konu. Çilek'cim, acaba bize biraz izin verebilir misin hayatım?
Hadi gel Çilek. Biz mutfağa gidip sıcak çikolata hazırlayalım.
Hadi bakalım yukarı. Hadi hadi hadi. Çocuklar şöyle geçin karşıma. Heh. Hadi bakayım. Şimdi. Hay Allah, söze nasıl başlayacağım bilemiyorum.
Çilekle mi ilgili baba?
Bir şey, evet.
Gidiyor mu?
Belki evet, belki hayır. Yani bu tamamen size bağlı.
Bize mi bağlı?
Açık konuşur musun baba ya?
Tamam, açık konuşacağım. Şimdi size çok hayati bir soru soracağım. Yalnız çok iyi düşünüp cevap verin, tamam mı? Çünkü bu bizim kadar sizin için de çok büyük bir sorumluluk taşıyor.
Peki.
Ceren, Cem. Çileği evlat edinmek istiyoruz.
Ne?
Asıl ben size soruyorum. Yani ne diyorsunuz? Ha, yalnız hemen cevap vermek zorunda değilsiniz çocuklar.
Baba emin ol bunu sizden daha çok istiyoruz.
Biz de Çilek'in hep bizimle olmasını istiyoruz.
Aa, sahi mi?
Tabii ki sahi.
Tabii ki sahi.
Biz hiç sana yalan söyledik mi?
Biz hiç sana yalan söyledik mi?
Ay, <laughs> o zaman şimdi buradan hemen Betüş'ü arayıp bu güzel haberi veriyoruz hep birlikte, tamam mı? Ay!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.